işine girmek de istemiyorum. Şimdi bizim işimiz dışarıdan taklit gibi görünebilir ama aslında taklitten ziyade işin senaryo kısmı.
Evet. Evet.
Çünkü milletimizin önüne biz sadece taklitle çıkmıyoruz.
Bravo. Bravo. Tabii kesinlikle.
O hafta siyasi gündemde ne varsa aslında olacak o kadarın bir dakikalık, bir buçuk dakikalık versiyonları gibi.
Hı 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 hı.
O siyasi gündemi siyasi mizaha çevirmeye çalışıyoruz.
Zaten Olacak o kadardan sonra Türkiye'de olmamıştı.
Evet.
Ee, senin benzeri böyle skeçler.
Tabii o kadar profesyonel değiliz biz olacak o kadar gibi ama elimizden geldiğince tabii
Tabii tabii. Hayır, makyajlar falan yapıyorlardı onlar. Çok profesyonel. Levent Kırca ve ekibi. Allah rahmet eylesin.
öyle olsun. Biz de o şekilde işte dedik ki e, siyasi gündemle yoğuralım, siyasi mizahla milletimizin karşısına çıkalım.
Hı hı.
O şekilde gidiyoruz.
Şimdi biz olarak konuşuyorsun çünkü e, ön planda sensin ama e, arkada mutfakta biz de öyle mesela.
Ark Tabii.
Ben şimdi programı sunuyorum ama arkada inanılmaz bir ekip var. Soruları hazırlıyor, montajları yapıyor falan.
Şahit oldum, evet. Evet.
Tabii yok öyle tek başıma yani.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Şaka bir yana şimdi e, kim onlar mesela? Onların da kulaklarını çınlatalım. Mesela rap yaptığım biri de var bu aralar son dönemlerde. E, hip hop yapıyorsunuz, şarkı yapıyorsunuz.
Şarkılı içerikli.
O kişi daha böyle muhalif.
Tabii.
Sen daha böyle e, iktidarı savunuyorsun. Haliyle Cumhurbaşkanı'nı temsil ediyorsun.
Videolarımızda evet o dengeyi sağlamak için. Ee, Osman var. Yellow Ossi onun da kullanacağı adı.
He, tamam. Selam olsun.
Çok selam olsun kendisine de. Çok samimi arkadaşım.
İzliyor mudur?
Muhakkak izliyordur.
Hı hı.
Söyledim çünkü kendisi de gördü. Ee, onunla mesela içeriklerimiz çok beğenilir. Çok dengede yapmaya çalışırız. Biz saatlerce kavga ederiz evde. Deriz ki şu, mesela Osman bir şeyler yazar, ben bir şeyler yazarım. Şu şöyle olsun, bu böyle olsun, çok muhalif oldu, çok iktidara yakın oldu diye saatlerce
Çok iyi ya. Oturuyorsunuz saatlerce senaryo çalışıyorsunuz.
senaryoyu belki bir haftada yazıyoruz. Sonra yazdıktan sonra da saatlerce onun kavgasını veriyoruz abi.
Eşit olsun diye hani işte yani teraziye koyuyorsunuz.
Tabii ki. Evet.
Yani hakkaniyet aslında baktığında.
Kesinlikle. Tabii ki abi çok önemli.
Ya muhteşem gerçekten, vallahi gurur duydum, helal olsun.
O süzgeçten geçmesi lazım. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. O dengeyi o şekilde sağlayabiliyoruz. Yoksa e, bir tarafa illaki kayar.
Şimdi Oğuz'u da en son programı kapatırken alacağız, e, bir göstereceğiz.
Evet.
Zaten tanıyorlar e, skeçlerden.
Mutfağın en önemli kısmı o.
Mutfağın önemli kişilerinden hem Hasan oluyor hem Özgür Özel oluyor.
<laughs> Gerekince Suriyeli oluyor, Afgan oluyor. Her türlü role
Ya Zelenski olmuş geçen, onu da gördüm. Birazdan onu da paylaşacağız. Ya aslında böyle tadında vermek istediğim skeçler de var. Onlar üzerinde de konuşalım ama öncesi şunu da ekrana verelim.
<laughs> olur. Güzel olur abi.
Ee, İlla herkes görmüştür ama senin o Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la buluşma anın var. Sonrası onu soracağım çünkü sana.
Eyvallah, tamamdır.
O an neler hissettin, ne oldu? Kolay değil hani çocukluğundan beri böyle izlediğin, sesini analiz ettiğin, artık adeta ezberlediğin, yuttuğun kişi karşında.
İzlediğim televizyonlarda evet. Ve ses taklidini yaptığım, onun üzerine mizah yaptığım kişi Cumhurbaşkanımız karşımdaydı.
Aynen öyle, aynen öyle. İster istemez belki de yani tırstın da ilk baştan ama sonra rahat ayrıldın yanından.
Bir izleyelim ben yine <laughs> eyvallah.
Biraz öyle oldu, anlatayım abi. Videoyu izleyecek miyiz?
İzleyelim, beraber izleyelim. O e, büyük buluşma videosu gelsin sevgili izleyenler ekrana.
Büyük buluşma.
İzleyelim bakalım. Muhammed Erdoğan.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben sizi çok çocukken de çok izleyen birisiydim.
Sen nerelisin?
Şanlıurfa.
Hı.
İyi İşte üniversiteyi bitirdim.
Sen İstanbul'da ne yapıyorsun?
Eczacılık. Geçen sene mezun oldum çok şükür. Sayın Cumhurbaşkanımıza da bir video atmak isterim.
Şu anda beraber nasıl bir şey yapmak istiyorsun?
Müsaade ederlerse.
Bir şey düşündün mü?
Yok.
Sen ne diyeceksin mesela? Beyefendi ne diyecek? Nasıl düşünüyorsun? Yani bir mizahsen.
Ben videolarda genelde Hasan, Sayın Hasan Doğan'ın
Ha, Hasan Ata Erdoğan.
Seçim işleri nasıl gidiyor? Onu söyle bir bakalım. Anketler yüzde kaç? Onu söyle. Öndeyiz inşallah. Yani şimdi sizin karşınızda bunu yapmak da kolay değil. Onu söyleyeyim. Ama çok çok onore oldum. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum inşallah. Çok sağ olasınız, var olasınız.
Abi biraz çok gergin duruyor değil mi o orada ortam?
Ya gerginsin. Sen orada bayağı gerginsin. E, çünkü e, ister istemez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tabii ben senin gibi hiç yakından görmedim. Ekranlardan görüyoruz. Mesela bir şeyi çok...
Erman görüyorsun ya. Şu anda görüyorsun. <laughs>
Hayır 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 görüyorum sesi, sesiyle e, muhatabım ama şu var sevgili Muhammed. Ben de görüyorsun diyorsun, bakıyorum.
Aa, bak.
<laughs> Yok ya vallahi görmedim filan yakından.
<laughs> Eyvallah estağfurullah.
E, şu var. Belki ileride hani uçağa davet gelirse.
İnşallah.
<laughs> Tabii tabii.
Gazeteci olarak oradan. Eyvallah.
Ee, ne diyordum? He, Cumhurbaşkanı Erdoğan sanki orada çok beğense bile hani duygularını belli etmiyor gibi, çok böyle gülmüyor. O seni belki biraz strese soktu.
Abi aslında yok.
Hı.
Cumhurbaşkanımız sağ olsun bizi çok iyi karşıladı. Hani videoda çok gergin duruyor ki çok gergin anlar e, maalesef şey yaptık diyeyim.
Evet. Hı hı. E, <laughs>
E, Murat abi var, kameramanı, kameraman ekibi.
Evet.
Videoyu çektiler. Aslında işte Cumhurbaşkanımızın torunu çok tatlıydı, çok e, güleşti. E, güldüğümüz ettiğimiz anlar da oldu. Bilal Erdoğan oradaydı, yine güldüğümüz anlar vardı. Onları dediler ki çok mizaha girmek istemiyoruz. Hani seçim öncesi çok böyle mizahla e, şey yapsın istemiyoruz.
Evet. <laughs>
Bu şekilde güzel oldu dedik. Bu şekilde paylaştık. Ama sağ olsun Cumhurbaşkanımız orada çok güzel karşıladı bizi. Hatta benim bu ses tonundan kendi ses tonuna geçişime bayağı şaşırdı.
Değil mi?
Videoları zaten birkaçını herhalde Cumhurbaşkanımıza izletmişlerdi.
E tabii önceden hazırlıklı biliyor, seni de tanıyor.
Hı, sağ olsunlar çok iyi karşıladılar. Ee, ama Cumhurbaşkanı'yla tanıştıktan sonra da önce de e, biz siyasi mizah dediler ki hani bu videodan sonra özellikle dediler ki tamam herhalde sen de değişirsin, şunu yaparsın, bunu yaparsın.
Hmm.
Yine aynı şekilde devam ettik.
Çizgini bozmadın, dengeyi koruyarak yeri geldi tatlı tatlı e, iktidarı da eleştirdiniz ki eleştiriyorsunuz.
Evet.
Yeri geliyor e, muhalefete de e, diye dokunuyorsunuz yani, öyle derler ya.
Evet. Aynen. Evet. Hı hı. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız izlediğimiz, izletilen videolarda da işini hakkıyla yapıyorsun, güzel yapıyorsun dedi.
Bravo.
Hani aslında dozunu ayarladıktan sonra, aşırıya kaçmadıktan sonra, suç unsuru hakaret olmadıktan sonra,
Bravo. İçinde hakaret, bel altı olmadıktan sonra kim ne diyebilir ya?
evet şu ana kadar mesela çok şükür herkes yorumlarda Silivri muhabbeti yapar abi. Sen de Silivri'ye gidersin.
Silivri soğuktur hani öyle.
Silivri soğuktur.
<laughs>
Bu video artık senin Silivri biletin oldu gibisinden. <laughs> Ama çok şükür şimdiye kadar tek ufak bir şey başıma gelmedi. Hani aslında insanımızın da şaşırdığı bir durum. Ee, bu aslında acıklı da bir durum. Hani bizim e, adalet sistemini de e, ortaya koyan bir durum. Çünkü ülkede herkes şikayetçi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bile sitem ettiği adalet konusunda demeçleri var.
Tabii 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 tabii.
Muhalefetin de aynı şekilde demeçleri var. E, halkın da e, bu şekilde demeçler var. Bu şekilde düşünülmesi çok üzücü. Hani bu videoyu yaptın, aslında videoda hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Videoda sadece eleştiri var.
Hiçbir şey yok. Aynen öyle.
E, ironi var, siyasi mizah var. Ama millet aa Silivri'ye sen de gideceksin diye bazıları yorum yapıyor. Böyle düşünülmesine ben üzülüyorum.
O algı da böyle, algı da e, oluşuyor ister istemez toplumda.
O algıya üzülüyorum işte.
Hı hı. O, o algıyı da inşallah e, yeni yılda <laughs> Cumhurbaşkanı vermiş olduğu o güzel yeni yıl mesajının içine onu da ekleriz.
İnşallah.
Yine e, programı kapatırken daha var tabii ki, dolu dolu inanılmaz skeçler vereceğiz.
Evet.
E, seni daha yakından tanıyacağız. Yine kısa böyle replikler alacağız senden, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. E, mesela şöyle efendim, ya bir Davos yapalım mı?
Davos'a girebiliriz. Bir Davos'u bir yapalım. <laughs>
Çünkü İsrail, bir haber okudum, inanılmaz.
Yine durmamış değil mi?
Bilmiyorum denk geldi mi? Libya uçağı düştü ya, Allah rahmet eylesin.
Hmm.
Libya Genelkurmay Başkanı rahmetli oldu. Yani onunla beraber Yunan hostes rahmetli oldu.
Evet. Hmm.
Askeri heyet hayatını kaybetti. Libya'da zaten hala galiba yas devam ediyor.
Çok geçmiş olsun.
Ya İsrail şey dedi, Türkiye düşürmüştür dedi uçağı direkt. Yani bu İsrail, herkes kendini, hayır bir de yani insanları, ülkeleri kendi gibi gördüğü için e, belki ben öyle hissettim.
İsrail düşmanlığı, evet. Hmm.
Hani Siyonist ülke. E, o yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan İsrail'e bir tekrar bir tepki versin bakalım.
Evet. Ses. Reji. He. Moda girmem lazım. <laughs> Öncelikle Erman, Netanyahu'ya buradan sesleniyorum. Onun şunu iyi bilmesi lazım. Bize gelen misafir baş üstünde ağırlanır. Olay Türkiye'de, Ankara'da oldu. Çok geçmiş olsun. Ama İsrail yine ortalığı karıştırıcı haberler yapmış. Ben Netanyahu'ya bu terörü durdurmasını, Türkiye'ye yönelik bu düşüncelerini de bir an önce değiştirmesini dikte ediyorum. İnşallah değişir.
Çok da uluslararası problem çıkmasın diye.
Harika, harika kızım.
<laughs> Çok
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.